Sevgili Günlük, bugün yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir. Neden böyle titreme oluyor ışıkta şu an bilemiyorum ama pozlamayı bir ayarlasam. Neyse. Bugün ne oldu? Aslında akşama kadar her şey yolundaydı. Ee, Altınova'ya gittik. Bizim köpeği götürdük, Zeytin'e. Ee, aşılarını olmaya. Daha sonrasında e, bir tek onu yaptık. Markete gittik. Ee, yiyecek bir şey aldık. Köye döndük. Yemek yedik. Akşam e, annem Melek ablalara gitti. Ben evde oturdum. Evdeyken birden elektrik kesildi. Bir dakika pozlama ha. Evdeyken birden elektrik kesildi. Ben şu an kaydı Ardiye'de yapıyorum. Çünkü yani evin ardiyesinde yapıyorum. Çünkü e, şu an ışık gözüküyor mudur bilmiyorum ama gözükmüyor. Şurada. E, balkonda Mesut abi bizde şu an. Annemle oturuyor. Elektrik kesildi ve e, zifiri karanlık oldu her taraf. Yani yürüyecek yer hiçbir şekilde yok. Üzülsem mi yani gülsem mi ağlasam mı bilemiyorum. Trajikomik bir durum aslında. Ee, annemi aradım, dedim anne elektrikler kesildi. Evet dedi, burada da kesildi falan. Melek ablanın oğlu geldi. Mertcan'dı galiba adı. Aldı beni, onların bahçesine gittik. Kestirme bir yoldan burada. Akşam eve geldik. Annem birden kriz geçirdi. Panik atak krizi. İyi değilim, iyi değilim, bana bir şeyler oluyor falan filan. Ya diyorum hastaneye gidelim. Sakinleştirici yapsınlar. Ne bileyim belki bir antihipertansif ilaç yazarlar vesaire. Artık nasıl bir tedavi yapacaklar bilmiyorum. Yok dedi, gerek yok, gerek yok falan filan. İyi değilim, istemiyorum hastane. Tabii bütün köy duydu sesi. Mesut abi geldi falan. Abi yok böyle bir şey ya. Yani diyorum ki hastaneye gitsek, ilaç yazsak. Ben inançsız biri değilim. Ben Tanrı'ya çok kuvvetli bir şekilde inanırım. Ama gidip de tıbbi müdahale yapmak yerine tıbbi müdahale yapmadan gidip de sağa sola bana ayetel kürsü oku demek cehalettir. Bu benim canımı sıktı. Yani arkasına Mesut abi geldi işte şey diyor. Sen diyor bu karanlık yoldan, yoldan geçme. Orada cinler var. İşte musallat olur falan filan vesaire. On, ya Türk halkı böyle. Onlar bizden güçlüdür. Cinler benden güçlü değil. Ha, benden yapısal olarak güçlü. Ama benim patronum cinlerin üstünde. Benim patronum Tanrı. Cinler sadece belki müdür statüsünde.
Ama benim patronum, yani Tanrı holding sahibi. İsterse cinleri alt üst eder. İşte sonra orada hoca var mı, burada hoca var mı falan. Yani ben Türkiye'de sağlıkçı boşuna oluyorum galiba. İlahiyat okumak daha seçilen bir şey, aranan bir şey. İnsanlar tıbbi sorunlarda bile, ki bu tıbbi bir sorun anneminki, panik atak krizi, e, psikiyatrik bir sorun. Sağlıkçılara başvurmak yerine, tıbba başvurmak yerine hocalara, işte şarlatanlara diyeyim. Çünkü onların aradığı hoca, diyorum anne tamam madem hocaya gitmek istiyorsun git. Hani psikolojisine iyi gelir. Sonuçta hani evet tedavi edeceğine hani net olarak inanmıyorum. Ama e, böyle durumlarda da hani insan psikolojik olarak inandığı için vücudunda salınan hormonlar işte vesaire e, insanın biyolojik dengesini değiştirir. Ama onların aradığı hoca böyle hoca değil. Cami hocası diyor, Kur'an'dan okuyor diyor. İşte benim aradığım hoca diyor bakıyor böyle yıldızname falan. Ya lan ya şimdi valla annem olmasa bir şey söyleyeceğim ama Kur'an yetmiyor mu? Hani madem Müslümansın, Kur'an-ı Kerim yetmiyor mu sana? İşte yok muskalar, işte ne bileyim yıldıznameler vesaire. Yani yazık. Ne diyeyim? Gerçekten yazık. Hani Müslüman olduğu için değil, asla böyle bir şey yapmam zaten. Böyle bir aşağılama yapmam. Ama sadece Müslümanlıkta değil, bütün inançlarda böyle bu tarz insanlar var. Parayla dua okuyan, parayla muska yazan. İşte diyor parayla yazmıyor, gönlünden ne, gönlünden ne koparsa demesi bile bir hata. Hani karşılık beklemek çünkü bu aslında. Yazık, günah. Ben boşuna sağlıkçı oluyorum. Ben bugün bunu anladım. Maalesef. Şu an Mesut abi işte hala anlatıyor cinler, minler vesaire. Musallat olurlar. Bir kız diyor işemiş incir ağacının dibine çarpılmış falan filan. Cins cins şeyler ya. <sighs> Neyse. Böyle saçma sapan bir toplumda yaşıyoruz maalesef. Bugünü Atatürk'ün bir sözüyle kapatmak istiyorum. Gerçekten ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimden başkası Gaflettir. Yarın yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakal.